Bugün sizlerle birlikte bu oyuncaklara bakıyoruz. Su kişi. Biz bunu 60 liraya aldık. Aslında çok güzel 60 liraya. Baby Shark'lı. Biz şu anda Afyon Park'tayız ve Gülyurt'tayız. Göster etrafı. Afyon, bak burada da yazıyor. Afyonkarahisar Belediyesi. Gördün mü?
Mısra, sen de slime'ını göster.
Böyle bir oyuncak.
Ver slime'ını uzat.
Göster. Aslında ne oluyor? Bakın. Şimdi bu var ya. Mısra, at bunun içine. At. At. Koy. Bunu bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Challenge var bunun. Bulmaya çalışıyoruz.
Ama
Bul bakayım. Aha, buldum. Orada ne yapıyor? Allah. Benimki çok güzel, bakın.
Bakın.
Çok güzel. Bakın. Bakın şimdi. Bak bak.
Çabuk gel. Olur anne.
Çok.